Arkadaşlar merhaba. Bugünkü denememiz Soru Kalesi AYT matematik kısmına bakacağız. Birinci soru fonksiyonlarla ilgili bir soru. Şöyle bakıyorum. Ne sormuş? Fx artı k fonksiyonunun grafiği x ekseninde teğet olduğuna göre. Şimdi bu grafiğin x eksenine teğet olabilmesi için iki tarafından grafiğe etki edebiliriz. Bir tarafı şurayı iki birim yukarı doğru ötelersek bu grafik şöyle bir grafik olur ve burada teğet olur. Peki bunu iki birim yukarıya ötelemenin cebirsel ifadesine buradaki k'nın 2 olması demek. Diğer taraftan şuradaki ifade 6 birim aşağı ötelendiğinde 6 birim aşağı ötelendiğinde bu şekilde x'e teğet olacak. 6 birim ötelenmesi demek k'nın eksi 6 olması demek. Başka da böyle bir ihtimal yok. 2k değeri var. Toplarsam eksi 4 çıkıyor. Geçelim ikinci soruya. Eşitsizlik sorusu. Eşitsizlikte yaptığımız iş ne yapacağız? Önce bunların köklerini bulacağız. X kare eksi x eksi 2 köklerini bulalım. Çarpanlarını ayırırsam ben bunu nasıl ayıracağım? Çarpımları eksi 2, x eksi 2, x artı 1 şeklinde ayrılacak. X kare eksi 1, 2 kare farkı x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde ayrılır. Bölü aşağıda ne var? Yine çarpımları eksi 10, toplamları artı 3 olan iki tane sayı x artı 5 çarpı x eksi 2. Peki köklerimde geliyor buradan 2 kök geliyor. Eksi 1 kök, 1 kök, eksi 1 kök, eksi 5 ve 2 kök. Dikkat edersen eksi 1'den 2 tane var. O zaman eksi 1 çift katlı kök. 2'den 2 tane var. 2 çift katlı kök. Tablo üzerinde gösterelim. En küçük köküm eksi 5 olduğu için önce onu yazıyorum. Sonra eksi 1 geliyor. Sonraki köklerde 1 ve 2. Yazarken önce çift katlı kökleri belirteyim. Eksi 1 çift katlı kök ve ikisi de yukarıda olduğu için içi dolu. 2 çift katlı kök fakat 2'nin bir tanesi paydada olduğu için içi boş ve diğer köklerimde eksi 5 paydada olduğu için içi boş, bir de payda olduğu için içi dolu. İşaretlerine bakalım. Burası artı, burası da artı, burası da artı. O zaman artıdan başlayacağım. Artı çift katlı kök değişmeyecek, değişti, değişmeyecek ve değişti. Benden ne istiyor? Küçük eşittir 0'ı istiyor. Küçük eşittir 0 ifadesi neresi? Eksili alanlar. Eksili alanları tarayalım. Peki bu alanlarda kaç tane sayı var? Eksi 4 var, eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var. Bunlar dolu olduğu için sağlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sağlıyor diyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bu sorumuzda ne diyor?
Bir çark var. Çarkın üzerinde hediyeler var. Kaça bölünmüş çark? 8'e bölünmüş. Şimdi bu müşterilerden Abdullah bunu ne yapıyor? 2 hafta üst üste çeviriyor. İstediğini birinde internet hediyesi kazanması, diğerinde de turuncu bölgedeki hediyelerden birini kazanması. Şimdi birinci hafta internet kazandığını varsayalım. 1, 2, 3, 4 tane internet alanı var. 4 bölü 8'den 1 bölü 2 oranı geliyor. İkinci hafta turuncu olsun. Turuncu 2 tane var. 2 bölü 8'den 1 bölü 4 geliyor. Şimdi biz ne yaptık? Birinci hafta internet kazandırdık ama burada bir hafta sınırı yok. Birinci hafta turuncu, ikinci hafta internet olabilir. Ya bunların yerini değiştireceğiz ya da 2 ile çarpacağız. Çarparsak 1 bölü 4 oranı gelmiş oluyor. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, parça parça bakalım buna. Eşiyle birlikte Ankara'dan İstanbul'a otobüs yolculuğu yapacak. Evet, karşısındaki ekranı bahsetmiş. Sorudaki kısma gelelim. Ahmet Bey eşi ve kendisi için farklı numaralarda ve isimleri yazılı olarak bilet kestirecek. Peki şartlarımız ne? Ya diyor tekli koltuklardan arka arkaya iki koltuk alacak ya da çiftli koltuklardan yalnızca birini seçecek. Eğer bunları da yapmıyorsa kendisine bir erkek yanı, eşine de bir kadın yanı. Bakalım öncelikle şu birinciye bakalım. Tekli koltuklardan arka arkaya iki koltuk nasıl seçebilir? Şöyle seçebilir bir ihtimal. Böyle seçebilir 2, 3, 4, şu ikisini seçebilir 5, bu ikisini seçebilir 6, bu ikisini seçebilir 7. Peki biz 7 ihtimal mi diyeceğiz? Hayır. Biz bunu 2 ile çarpacağız. Neden? Ahmet Bey 13'te, eşi 12'de oturabildiği gibi eşi 13'te, Ahmet Bey 12'de oturabilir. O yüzden 7 değil de 7 2 ile çarpacağız. 14 ihtimal tekli koltuklardan bilet alabilir. Çünkü burada isimleri yazılı olarak demiş. Çiftli koltuklara bakalım. Bakın bunu seçebilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çiftli koltuk var. Aynı mantıktan bunu da 2 ile çarpacağız. Ne olacak? 12 ihtimalde buradan gelecek. Peki bunları yapmayacaksa diyor kendisine erkek yanı. Bakıyorum kaç tane erkek yanı boş? 1, 2, 3 tane erkek yanı boş. Eşine de bayan yanı bakıyorum 1, 2 tane. 3 çarpı 2 6. Bu durumda da 6 ihtimal var. Topluyoruz 26, 6 daha 32. O zaman 32 şekilde bilet alabilir diyoruz. Evet, 5. soruya bakalım. Logaritma sorusu. A, B, C birden farklı pozitif gerçek sayılar olmak üzere demiş. Logaritma A bölü 2, logaritma B bölü 3, logaritma C bölü 4 eşitlikleri verilmiş. A çarpı B çarpı C sonucu 19 basamaklı ise en küçük doğal sayı sonucunun 19 basamaklı en küçük doğal sayı. 19 basamaklı en küçük doğal sayı kaç? 10 üzeri 18. Çünkü birin yanına 18 tane sıfır konacak. 19 basamaklı sayı olacak. Şimdi ben bu eşitlikte K diye bir şey yazsam ne olur? Logaritma A 2K olur. A da 10 üzeri 2K olur. Aynı şekilde A 10 üzeri 2K olduğu gibi B de 10 üzeri 3K olur. C de aynı mantıkta diğerleri de yapılabilir. C de 10 üzeri 4K olur. Şimdi bunun sonucu 10 üzeri ne çıkıyormuş? 18 çıkıyormuş. Buradan 10 üzeri 5, 10 üzeri 9K eşittir 10 üzeri 18. K sayısı ne çıktı? 2 çıktı. Bize B bölü A oranını soruyor. Biz bakalım A'ya dedik zaten, ne dedik? 10 üzeri 2K'dan 10 üzeri 4 oldu. B'yi de aynı şekilde bulalım. Bakın B'yi de ne yazmıştık? 10 üzeri 3K yazmıştık. K 2 çıktığı için 10 üzeri 6 oldu. B bölü A'yı soruyor. 10 üzeri 6 eksi 4 yani 10 üzeri 2 de B bölü A oranı çıkmış olacak. Cevabımız ne? 100. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, alanı vermiş. Kısa kenarı x artı 1 metre, uzun kenarı da x artı 2 metre olan dikdörtgen biçimde fayanslarla hiç boşluk kalmadan döşenecek. Şimdi eğer ben bu x artı 1'lerle döşüyorsam en nihayetindeki bu alan x artı 1'e bölünecek. Daha doğrusu o köşe, o kenar bölünecek. Diğer kenarda x artı 2'ye bölünecek. O zaman alanı şu iki kenarın çarpımı olduğu için alan aslında x artı 1 ve x artı 2 ile ne olması lazım? Tam bölünmeli. Evet, o zaman x artı 1 ile tam bölünüyorsa ben x yerine eksi 1 yazdığımda sonucun 0 çıkması lazım. Eksi 1 yazdığımda burası bakın eksi 1 oluyor. Eksi 1 yazdığımda burası x kare olduğu için m geliyor. Eksi 1 yazdığımda eksi l artı 2, bu sonuç ne olacak? 0 olacak. Buradan işlem yaparsam m eksi n, eksi 1 artı 2 1, karşıya attım. Eksi 1 ifadesi çıkacak. Şimdi bu ifade x artı 2 ile de tam bölünüyor. O zaman x yerine eksi 2 yazdığımda yine karşılığının 0 olması lazım. X yerine eksi 2 yazarsam burası eksi 8 yapacak. Aynı şekilde eksi 2'nin karesi 4 olduğu için burası 4m çıkacak. Eksi 2 olduğu için eksi 2n çıkacak. Artı 2 sonuç ne? 0. Peki buradan işlemimize devam edelim. 4m eksi 2n eksi 8 artı 2 eksi 6 karşıya attım. Artı 6 şeklinde geldi. Şimdi benim buradan m ve n'lerden birini yok etmem lazım. Hangisini yok edeyim? N'yi yok edeyim. Buradan eksi 2 ile çarparsam eksi 2m artı 2 tane n. Eksi 2 ile çarptığım için 2. Alt alta topladım. 2 tane m.
8, M de 4 çıktı. Şimdi M 4 ise bir tanesini de yerine yazabiliriz. M eksi n eksi 1 olduğu için n ne çıkacak? 5 çıkacak. M artı n'yi sorduğu için 4 artı 5 cevabımız 9 olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi fonksiyonun grafiği verilmiş. Bakalım bunlardan hangisi her zaman doğrudur demiş. Şimdi birincisi x sıfırdan büyük olunca f fx. Yani ne olacak? Birincisi fx. Bakalım. Şimdi fonksiyonda fx her zaman sıfırdan büyük çıkmış oluyor. Burası sıfırdan büyük değerler aldığında yine ikinci tanım kümesi burada oluyor. Tanım kümesi yine burada olduğundan dolayı sonuç yine sıfırdan büyük çıkıyor. Bir de değer sağlanıyor. İkincide x sıfırdan farklıysa f'ten f'in tersi çıktığında x kalıyor. Şimdi bakın f'in tersi ne? F diyelim ki şu sayı. Biz ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Bunun y eşittir x'i gösterelim. Bakın tersine bunun simetrisi olmuş olacak. Bütün fonksiyonlar tersi y eşittir x'e göre simetrisidir. Şimdi burada tersi kendisine eşit olan sıfırdan farklı olduğu için mesela bunun simetrisini çizsek ne olacak? Tersi de bu olacak. Şu noktada tersi kendisine eşit olduğu için sıfır çıkıyor. Her zaman sıfırdan farklı demiş. Halbuki her zaman sıfırdan farklı değil. O yüzden buna biz ne diyoruz? Yanlış diyoruz. İkincisi tersiyle işleme girince ne diyor? Sıfırdan küçük çıkıyor. Şurada bile tersiyle işleme soktuğumuzda sıfırdan büyük çıkar. Diyelim ki buradaki 1'in tersi ne? Şuradaki pozitif bir sayı. Pozitif sayı tekrar alınca yine sıfırdan büyük çıktığı için bu da yanlış. O zaman cevabımız ne? Yalnız A. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bu fonksiyon sorusunda ne diyor? Yine aralıklar verilmiş. Aralıklar aşağıdaki ifadelerden ya da yukarıdaki ifadelerden hangisi her zaman doğrudur? Şimdi ifadelere bakalım. 0 ile 1 arasında bir sıralama vermiş. Bakın ben 0 ile 1 arasında bir çizgi çiziyorum.
Şimdi burada FA en küçük demiş. Bakın F'inki evet en küçük yerde kesmiş. Sonra G'ninki, sonra H'inki. FA küçük, GA küçük, HA küçük ifadesi ne olmuş oldu? Doğru bir ifade oldu. İkincisi 1-2 aralığında, 1-2 aralığında yine bir tane çizgi çiziyorum. Burada en büyük FA demiş. Bakıyorum evet en büyük FA. Sonra GA demiş. Bakıyorum evet sonra GA, sonra HA, evet bu da doğru. 0 ile 1 arasında yine zaten 0 ile 1 arasında çizilmiş bir çizgim var. B'de 1 ile 2 arasında yine çizilmiş bir çizgim var. HA her zaman FB'den büyük, HA her zaman FB'den küçük müdür diyor. H ve şeye yüklenelim. Bakın zaten şu çizdiğimiz yer bile, bakın H şurada bir yerde. FB nerede? FB de burada bir yerde. Evet, bu çizdiğimizde biraz bariz şey çıkmış ama ben ne yapabilirim? Şu çizgimi şuradan seçtiğim zaman her zaman doğru olmadığını görebilirim. Bakın FB burası, HA burası. HA FB'den büyük de olabilir, küçük de olabilir. O yüzden her zaman doğru değil. Cevabımız ne? 1 ve 2. Bir sonraki soruya geçelim. Kökleri verilmiş denklem bu şekilde yazılabilir. Biz de daha önce bunu nasıl ifade etmiştik? X kare eksi kökler toplamı x artı kökler çarpımı şeklinde ifade etmiştik. Denklemin kökleri a eksi 2 ve b eksi 2 diyor. Buna göre aşağıdaki denklemlerin hangisi 1 bölü a ve 1 bölü b olabilir? Bakalım. Biz öncelikle bu a eksi ve a eksi 2 ve b eksi 2. Bakın bizim bildiğimiz şu denklemin kökleri olduğu için kökler toplamını biliyoruz. Kökler toplamı bu. Çünkü biri bu, biri bu. Kökler toplamı şu denklemden eksi b bölü a yani eksi 4. Ben buradan a artı b ifadesinin ne olduğunu görüyorum? 0 olduğunu görüyorum. Peki kökler çarpımı ile ilgili, şimdi kökler buysa çarpalım. A eksi 2 çarpı b eksi 2. Bunu bir çarpmış olalım. AB gelir buradan. Eksi 2 tane b gelir. Eksi 2 tane a gelir. Çarparsam artı 4 gelir. Kökler toplamı da c bölü a olduğu için kökler toplamı da buradan ne olmuş olacak? Eksi 3 gelecek. Şimdi ben buradan a çarpı b ifadesini bulmak istiyorum. A artı b 0 olduğu için şurası 0, 4'ü karşı tarafa atıyorum. A çarpı b eksi 7 çıkıyor. Şimdi burada a ve b arasındaki ilişkiyi bulduk. Bize yeni denklemi soruyor. Yeni denklem ne? X kare eksi kökler toplamı. Kökler toplamı bu olduğu için 1 bölü a artı 1 bölü b çarpı x artı kökler çarpımı 1 bölü a ile 1 bölü b'nin çarpımı eşittir 0.
Şimdi bunları yerleştirelim. Bakın 1 bölü A artı 1 bölü B ne oluyor? Payda eşitlersem B artı A bölü AB olacak. B artı A zaten 0 olduğu için ne olacak? Burası 0 olacak. O zaman x kare burası 0. 1 bölü A ile 1 bölü B'nin çarpımı eksi 7 olduğu için eksi 1 bölü 7 çıkacak. Şimdi burada payda eşitlersem 7x kare eksi 1 eşittir 0 denklemini elde etmiş oluyorum. Evet, 10. soruya bakalım. Şimdi burada bir kaşık var. Kaşığı ne yapmışlar? Kaşığın sapı x ekseni üzerine gelecek şekilde resmin üstüne bir dik koordinat sistemi çizilmiş. Yapılan çizimde kaşığın altındaki kırmızı renk ile gösterilen eğrinin bir parabol olduğu görülmekte. Şimdi bununla ilgili sorular. Baş katsayısı pozitiftir. Evet, kolları yukarı doğru olduğu için baş katsayısı pozitif. Tepe noktası 4. bölgededir. Aslında şurayı şöyle vermiş olsaydı orijinde 4. bölgedeydi. Ama bu kaşığı x ekseni üzerinde koymuş ama kaşığı nereye koyduğu belli değil. Belki kaşığı böyle koydu. 4. bölgede değil, 3. bölgede. Belki de başka bölgede, bunu bilemediğimiz için o zaman burası her zaman doğru olmamış oluyor. X ekseni iki farklı noktada keser. İster kaşığı orijin burada olsun merkezimiz, ister bu tarafta olsun. Neticede aşağı doğru gitti ve yukarı doğru gideceği için iki noktada kesecek. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade. O zaman cevabımız ne? 1 ve 3. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Evet, dizi sorusu. Bir AN geometrik dizisinin ilk n teriminin toplamı bu şekilde ifade ediliyor. Bu zaten bizim bilmemiz gereken formüllerden bir tanesi. Yine koronavirüsle ilgili bir şey paylaşılmış. 5 Ocak günü bulaştığı sayı, 8 Ocak günü bulaştığı sayı, ortaya çıktıktan 10 gün sonra virüsün bulaştığı toplam insan sayısı kaç olur demiş. Şimdi bizim 5 Ocak günü bulaştığı insan sayısı buysa, hani dizi olarak göstereceksek A5 16 üzeri 5. Yani 16 üzeri 5'i de ben ikili ifade edecek olursam 2 üzeri 4 üzeri 5'ten 2 üzeri 20 olacak. A8 de yine 32 2 üzeri 5 diye ifade edecek olursam 2 üzeri 35 olacak. Peki ben A8'i A5 cinsinden yazabilir miyim? A8 eşittir. A8 eşittir A5 çarpı R küp. A8 burada 2 üzeri 35.
A5 2 üzeri 20 R küp. Buradan bakın R küp ne çıktı? 2 üzeri 15, R de 1 bölü 3. kuvvetini alırsak 2 üzeri 5 ifadesi çıktı. Şıklarda biraz 32, 64 gibi var olduğu için 32 de alınabilir. En sonunda ona da bakabiliriz. Şimdi 10 gün sonra virüsün bulaştığı toplam. Burada formülümüzü vermiş A1. O zaman bizim bir A1'i bulmamız lazım. A1'i bulalım. A1 de A5'i A1 cinsinden yazabilirim. A1 çarpı R üzeri 4. A5'i biliyorum 2 üzeri 20. A1 bilmiyoruz. R üzeri 4. R üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 20. A1 1. Zaten mantıklı olan da bir kişiye bulaşarak devam etmesi. Başlangıcının 1 olması. Evet, şimdi formülü yazalım. A1 çarpı diyordu. 1 çarpı 1 eksi R üzeri n diyordu. 10. gün olduğu için 2 üzeri 5'in 10. kuvveti ne olmuş olacak? 50. kuvveti olmuş olacak. Bölü 1 eksi 2. Şimdi burada şıklarda baktığımızda böyle bir şey yok. Peki ben 2 üzeri 5 32 alsaydım 32'nin 10. kuvveti eksi 1 bölü 1 eksi R'yi yanlış yazmışız. 2 üzeri 5. 32 eksi 1 31 olacaktı. Cevabımız o zaman 32 üzeri 10 eksi 1 bölü 31, yani B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. N bir doğal sayı olmak üzere n büyük eşittir 1 için A1 1, A2 2 tane terim var, A3'te 3 tane terim var. AN, AN kümesinin elemanlarının toplamı şeklinde örnek vermiş. A3'te 4, 5, 6 olduğu için toplamı 15 şeklinde ifade etmiş. Buna göre A10 kaç? Bir kere A10'da A10 nereden başlıyor onu bulalım. Şimdi birincide bir terim, ikincide 2 terim var, üçüncüde 3 terim var. Ben A9'a kadar birincide 1, ikincide 2, üçüncüde 3, dördüncüde 4, A9'da 9 tane terim yazacağım. Peki kaç olmuş oldu o zaman? Toplamda kaç terim yazdım? 9 çarpı 10 bölü 2, 45 tane terim yazdım. Bu bulduğum 45 ifadesi şu. 45 ifadesi A9 45 sayısıyla ne olmuş olacak? Bitmiş olacak. A9'da 9 tane terimin en son sayısı 45. Peki A10 ne olacak? A10 da 46'dan başlayacak. Bunun üzerine 10 tane sayı yazmış olacağız. O da nerede bitecek? 55'te bitmiş olacak. Bize bunların toplamını soruyor. Büyük A10 bu, küçük A10 da bunların toplamı. Bunların toplamı madem terim sayısının 10 olduğunu biliyorum. O zaman neydi formülüm aslında? Son terim artı ilk terim Bölü 2 çarpı terim sayısıydı. Son terim 55, ilk terim 46. Toplarsam ne oldu? 101 oldu. Bölü 2 çarpı 10. Çünkü 10 tane var. Çarparsak 505 cevabımız çıkmış olacak. Evet, bir sonraki soruya geçelim. A ve B birbirinden farklı gerçek sayılar olmak üzere böyle bir ifade verilmiş. Çarpanlardan biri aşağıdakilerden hangisi demiş. Öncelikle nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Biz bunu x kare a kare bölü ab eksi b kare bölü ab şeklinde yazmış olsak. Bakın burada sadeleştirmeler var. X kare eksi a bölü b eksi b bölü a x eksi 1. Bunu ayırmış olsak x kare eksi ax bölü b eksi bx bölü a, buradaki eksi ne olur? A artı olur. Eksi 1 şeklinde yazılabilir. Şimdi ben buraya x bölü b parantezini almış olsam, x parantezini alsam ne kalacak burada? X eksi a bölü b şeklinde bir şey kalmış olacak. Bunu ben parantezine almayayım, yine bx bölü a eksi 1 şeklinde dursun. Şimdi burada payda eşitlesem burası x çarpı bx eksi a bölü b olacak. Burası da bx eksi a bölü a olacak. İkisinde de bx eksi a ortak olduğu için şuradaki ifadeyi ben bx eksi a parantezine alabilirim. Diğer sorulara da bulaşmasın diye nerede yapalım? Şurada yapalım son hamleyi. Bx eksi a parantezine aldığım zaman burada ne kalacak içeride? X bölü b kalacak. Burada ne kalacak? 1 bölü a kalacak. Dolayısıyla bx eksi a bunun çarpanlarından biridir diyeceğiz. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, çarpanları ayırma sorusu. Bir yerden başlayalım. Ne yapalım? İçinden başlayalım. Şurada payda eşitlesem a artı b'nin parantez karesi olmuş olacak. A kare artı 2 tane ab artı b kare. Burası da a eksi b ile eşitlendiği için a eksi b'nin parantez karesi önünde eksi olduğu için eksi a kare eksi 2ab gelecek, önünde eksi olduğu için artı 2ab artı b kare önünde eksi olduğu için eksi b kare gelecek.
Burayı burada kesmiş olalım. Evet, şimdi aşağısı da a kare eksi ne? B kare. Şimdi şurada da işlemimizi yapalım. Bölü kısmında. Bir kere öncelikle içini yapalım. A kare eksi b kare bölü AB. Ama neyi var bunun? Eksi birinci kuvveti. Şimdi burada işlemimizi yapalım. Bakın ne gitti? A kareler gitti. B kareler gitti. Yukarıda 2 tane AB, 2 değil 4 tane AB kaldı. Aşağıda A kare eksi B kare. Şimdi biz ne yapacaktık? Birincisini aynen yazacaktık. İkincisini ters çevirip çarpacaktık. Aslında bize ikincisini iki kere ters çevir diyor. Önce böyle ters çevireceğiz eksi 1'den dolayı, sonra bölüden dolayı ters çevireceğiz. Dolayısıyla aynısı çıkacak. A kare eksi B kare bölü A çarpı B. Buradan A çarpı B'ler, A kare eksi B kareler gidecek. Ne olacak? Cevabımız 4 kalacak. Evet, bir sonraki soruya bakalım. 2x kare artı 6x artı m artı 2 eşittir 0 denklemin kökleri x1 ve x2. X1 bölü x2 eksi 3 eşittir 2 vermiş. M'yi soruyor. Şimdi bu denklemin şu kısmından biz ne yapalım? X1'i önce bulalım. X1 2 tane x2 eksi 6 ifadesini yazalım. Buradan da ne çıkacak? 2 tane x2 eksi x1 eşittir 6 ifadesi çıkar. Biz kökler toplamını biliyoruz. X1 artı x2 eksi b bölü a'ydı. Burada yerine yazarsak eksi 6 bölü 2'den ne çıkacak? Eksi 3 çıkacak. Alt alta bu ifadeleri toplarsak 3 tane x2 3'e eşit olacak. X2 de buradan 1 çıkacak. Kökleri biliyorsam yerine yazdığımda sağlar. X2 eşittir 1 ise burası 2 artı 6 artı m artı 2 eşittir 0. Buradan m'yi yalnız bırakacağım. 10 karşı tarafa atacağım. Eksi 10 ifadesi gelmiş olacak. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, şimdi yukarıda altıgen, düzgün bir altıgen var. I, S, A harfleri yazılmış. Buraya yapıştırılacak. Tabi harfleri yan çevirdiğimizde şu şekiller oluşuyor. Bunların oluşma olasılığı. Bakın siz bunu bu zeminde çevirdiğiniz zaman şu i'nin oluşma ihtimali 6'da 1. Yani i bu şekilde gelme ihtimali 1 bölü 6. Peki S'nin evet şöyle bir özelliği var. S böyle de olsa olur. Ters çevirseniz yine S çıkacağı için 2 bölü 6 o ne? 1 bölü 3 ifadesi.
Diğer A, A'yı çevirdiğiniz zaman bunun gibi bir daha yok. 1 bölü 6. Peki başka bir ihtimalimiz daha var. I, S, A. Önce I gelecek, sonra S gelecek, sonra A gelecek. Malum bunlar kendi arasında 3 faktöriyel şekilde sıralanır. Normalde buraya S ve A da gelebilirdi. 3 faktöriyel 6. İ, S olması 1 bölü 6. O zaman bunu çarpalım. 6 kere 6 36, 216. Ne oldu? Çarpınca 648. Evet, geçelim bu soruyu da. Evet, yukarıdaki ABCD karesi 5 özdeş dikdörtgenden oluşmuş. AF ve EC uzunlukları verilmiş. X kaçtır denmiş. Baktığımız zaman şurada 1, 2, 3, 4. 4 tane kısa kenar, bir tane uzun kenara eşit. O zaman biz şöyle bir eşitlik yazabiliriz. 4 tane log 2 tabanında x log 2 tabanında 8x'e eşit olacak. 4 tanesi bir tanesine eşit. Peki buna devam edelim. 4 tane logaritma 2 tabanında x. Bunu ayırırsak 2 tabanında 8 ve 2 tabanında x diye. 2 tabanında 8 3 diye çıkar. Diğeri de logaritma 2 tabanında x. Bunu karşıya attık. Artık bundan 3 tane var. Logaritma 2 tabanında x eşittir 3. Buradan da logaritma 2 tabanında x eşittir 1. X eşittir 2 üzeri 1'den 2 ifadesi çıkar.